Merhabalar, Dürdane'nin Elinden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen sokak lezzetlerinden tavuklu nohutlu pilav hazırlayacağım. Artık sizler de kolaylıkla bu sevdiğiniz lezzeti evinizde yapabilirsiniz. Yapımına hemen geçebiliriz. Öncelikle 2 su bardağı pirincim var. Pirincimi ıslatıyorum. Pirincimizi ıslattık. 2,5 su bardağı haşlanmış nohutum var. Akşamdan ıslatmıştım. Sabah haşladım ben. 2 tane kalçalı butum var. Bütün tavuğumu parçaladım. Çok az miktarda da tavuk göğsüm var. Ben bunları bir güzel haşlayacağım ve haşlamış olduğum suyunu da pilavımda kullanacağım. Çok az miktarda karabiberim, zeytinyağım ve tuzum var. Tavuk haşlamasını da daha önceki videolarımdan izleyebilirsiniz. Tavuk bulyon nasıl yapılır, tavuk suyu nasıl hazırlanır. Bununla ilgili faydalı bir videom var. Oradan izleyerek siz de vitaminli bir tavuk suyu elde etmiş olursunuz. Tavuklarım haşlandı. Bir miktar tavuk suyumu ayırdım. Artık pirincimi kavurabilirim. Zeytinyağım var. 4 yemek kaşığı kadar. Pirinçlerimi sıcak suyla ıslatmıştım. Tavuklarım haşlanana kadar pirinçlerim de suda bekledi. Artık pirinçlerimi kavurabilirim. Bir 4-5 dakika kadar pirincimi kavurdum güzelce. Çok fazla pirincimi kırmadan. Artık içine suyunu, tavuk suyumu ilave edebilirim. Tavuk suyumu ilave ettikten sonra içine haşlamış olduğum nohutlarımı da ilave ediyorum. Bir miktar tuz. Tuzuna bakarak ilave ederseniz daha iyi olur. Çok tuzlu olmasın, sonradan ilave edilebilir. Böyle bir iki tutam kadar da karabiber koyuyorum. Karabiberi çok yakıştırıyorum ben pilava.
Pilavımızı tavuk suyumuz kaynadığı zaman altını kısacağım ve kısık ateşte pişireceğim. Bu arada ben de tavuklarımı didebilirim. Tavuk suyumuz, pilavımız kaynamaya başladı. İçine lezzet vermesi açısından bir tatlı kaşığı tereyağım vardı. Çok fazla olmasına gerek yok. Bir tatlı kaşığı yeterli olacaktır. Tereyağımı da ilave ettim. Pilavımın altını en kısa getiriyorum. Kapağını kapatıp ve pişmesini bekliyorum. Pilavımı pişirdim artık. Bir 5-6 dakika kadar da pilavımı dinlendirdim. Gayet güzel, tane tane olan bir pilav oldu. Artık servis için hazırlayabilirim. Tavuklu nohutlu pilavımız artık servise hazır. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Eğer videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna basıp paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olup bildirimleri tüm olarak ayarlarsanız anında yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.